Özel bir söyleşiyle devam ediyoruz. Stüdyo konuğumuz sosyal medya uzmanı Okan Yüksel. Kendisiyle dijital dünyanın bizlere neler getirdiğini konuşacağız. Okan, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba Fuat.
Seninle biz dijitalleşme konusunu aslında farklı platformlarda da konuştuk. Özellikle medya ayağını daha fazla ele almıştık.
Evet.
Çünkü dijitalleşme ilk etapta sanki kendisini medyada daha çok hissettiriyordu. Ancak görünen o ki son dönemde özellikle ticaret sosyal medyada daha fazla kullanılan bir öğe haline geldi. Dijital dünya bu ticareti, ticari yaşantıyı, ekonomik faaliyetleri nasıl etkiliyor, nasıl değiştiriyor? Önce bununla başlayalım.
Tabii e, aslında çok doğru bir tespit. Biz önce medyadaki değişimi gördük hani sosyal medyayla birlikte. Bunun sonrasında e, biz Türkiye'de sosyal medyayı çok sevdik. E, Avrupa ile kıyasladığımız zaman şu an Facebook'ta, Instagram'da ve diğer pek çok mecrada e, biz çok daha yoğun olarak bunları kullanıyoruz. Örneğin Avrupa'dan çok Facebook kullanan ülke Türkiye. Aynı şekilde Instagram'dan yoğun kullanıldığı ülke Türkiye.
Hı hı.
Ve bu yoğun kullanım ister istemez farklı sektörleri de etkiledi. Ee, örneğin biz bir ürün ararken artık internette ürüne bakıyoruz ne kadar kaliteli ya da kalitesiz diye. Ve işte bizim algımız aslında çoğu zaman o ürünü görmeden oluşuyor.
Evet.
Yani alacağımız ürünlerin çoğunu görmüyoruz. İnternetten nasıl yansıtılıyorsa öyle alıyoruz. Bu noktada firmalar için hem Türkiye özelinde hem dünya genelinde çok ciddi bir potansiyel arz ediyor dijital medya, dijital pazarlama. Bu noktada Türkiye'de e, üretim yapan bir ülke olarak hem kendi ürünlerini iç pazarda hem de dış pazarlarda tanıtma noktasında dijital medyadan çok ciddi anlamda yararlanabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, bu anlamda e, ekonomik olarak baktığımızda ciddi anlamda çok düşük maliyetlerle çok büyük etkiler yaratılabiliyor dijital medyada, sosyal medyada. E, bu açıdan e, Türkiye'de ürettiğimiz ürünleri özellikle de e, şu içinde bulunduğumuz dönemde yurt dışına satmak pek çok şirket için çok büyük bir potansiyel arz ediyor ve bu noktada dijital pazarlama ulaşılabilecek en kolay, belki de en cazip yöntem olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.